Ne haber?
Merhaba hayatım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi tanıttın.
Ben Meryem.
Ben Recep.
Tanımadın mı beni?
Tanımam mı? Ayıp ettin ne demek be?
Zeki Meryem.
Ayıp ettin ne demek? Tanımam mı be?
Dün gece buluşmuştuk seninle bir otelde.
Bana bak.
Neler içmiştik?
Akşama görüşelim mi? Ben seninle bir işimiz var.
Duymadın ya. Beni ne çabuk unuttun aşkım.
Ayıp ettin, canın sağ olsun.
Aa, anlıyorum bebeğim. Galiba şu an karın yanında, onun için böyle konuşuyorsun.
Ya konuşmam.
Neyse, e,
Ya ben onu konuşmam ki, merak ettim ondan.
atlatmaya çalış. Atlatmaya çalış sen en iyisi. Yarın yine görüşürüz bebeğim.
Ayıp et.
Aynı saatte, aynı otelde.
Görüşürüz.
Telefonunu bekliyorum bebeğim.
Hadi bebeğim bekliyorum seni. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi öptüm canım.
Hadi öptüm ben de seni. Yarın görüşürüz ha. Hadi öptüm seni.